Bu videoda belirteceğim fikirler birçok kişiyi mutlu etmeyebilir. Ve üzülerek söylüyorum ki Solo Leveling ortalama bir seri. Ama tabi durun, silahlarınızı kapıp yorumlarda bana güzel sözler sarf etmeden önce bir video izlerseniz çok makbule geçer. Belki o zaman duruma bakış açımı anlayabilirsiniz. Ki kaldı ki ortalama bir seri serinin tamamen kötü olduğu anlamına gelmiyor. Hatta ve hatta ortalama bir seriden büyük zevkler almak da mümkün. Bunu ister anime olsun, ister manga olsun, ister manhwa olsun, ister manhwa olsun ya da novel olsun, bu olay hep böyleydi. Uyarımı da yaptığıma göre videoya başlayabilirim. Manhwa okuyucuları ve anime izleyicileri olarak Solo Leveling'in son yılların kesinlikle en çok rağbet gören serilerinden biri olduğunu bildiğinize eminim. Özellikle son senelerde Uzak Doğu medyasının batıya el atmasıyla anime tarafında Kimetsu no Yaiba, Boku no Hero gibi seriler sektörü büyütürken Kore tarafında bu daha çok manhwa ve web novellerle olmuştu. Bunların en ünlülerinden biri de Solo Leveling, The Beginning After the End benzeri serilerde diyebiliriz gayet. Ki bunun öncesinde Webtoon uygulamasında yayınlanan birçok serinin de aynı işi gördüğünü söyleyebiliriz aslında. Gamer, Tower of God, The God of High School, Webtoon uygulamasının o dönemdeki tartışmasız en popüler serilerindendi. Ama dediğim gibi ilk saydığım isimlerle tabii ki de daha çok ana akımlaşmaya başladı. Bugünse videonun girişinden, kapağından ya da isminden anlayabileceğiniz üzere bu başarının en büyük mimarlarından olan Solo Leveling'den bahsedeceğim. Tamamen Solo Leveling'e geçmeden önce Solo Leveling manhwasını, web novelini ve yeni gelen animesini de izlediğimi belirtmek isterim. Yani bu aslında genel anlamda bir Solo Leveling incelemesi olacak. Ve Solo Leveling'in bildiğim tüm materyallerini tüketmem haricinde bir de on iki senedir benzer materyalleri tüketen biri olarak naçizane fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi Solo Leveling oldukça başarılı bir seri. Hatta iki bin yirmide Kakao Page'e göre web novel ve webcomic yani manhwa'sı otuz milyon dolara aşkın bir para yapmış. Genel görüntülenme olarak dört yüz otuz milyon ve sadece Kore'de beş milyon yeni okuyucuya ulaştığı da söyleniyor. Seri iki bin yirmiden olsa bile genç bir seri için rakamlar oldukça iyi diyebilirim. Solo Leveling'in büyük kitlelerce sevilmesinin en büyük sebeplerinden biri belki de güzel çizimleriydi. Gerçekten inanılmaz bir emek akıtıldığını hissedebiliyordunuz. Tabii ki de bu çizim başarısının en büyük sebebi merhum Jang Sung-rak'tı. İnanılmaz bir tempoda seri bitene kadar bayağı kaliteden ödün vermedi ve sonunda seriyi tamamlayarak göçtü gitti de diyebileceğimiz kişi kendisi. Saygılarımı sunuyorum kendisine. Solo Leveling'in dünyası basitçe neden ortaya çıktığı bilinmeyen zindanlar ya da boyut yarıklarının açıldığı ve bunları temizleyip kapatmakla görevli olan uyanmış avcıların olduğu bir yapıda işleniyor ve ilerliyor. Avcılar sınıflandırılırken E seviyeden S seviye olmak üzere bir hiyerarşide sınıflandırılıyorlar. Ve tabii ki de bir dipnot, ne kadar uğraşırsanız uğraşın uyandığınız seviyeden daha ilerisine geçemiyorsunuz. Ve ana karakterimiz Sung Jin Woo ise bu hiyerarşide en dipte. Hatta öyle ki normal bir E seviye avcıdan bile çok daha zayıf. Bunu ilk gördüğünüzde tipik Zero to Hero hikayesi, yani diğer bir deyişle hiçlikten evreni kurtaran bir kahramanı geçen bir hikaye derseniz yanlış olmaz. Ki yargılamıyorum çünkü Solo Leveling genel olarak baktığımda zaten beynimi kapatıp güzel çizimlerle beraber havalı karakterlerin kapıştığı bir seriden ibaretti benim için. Olaya bu açıdan bakınca fazla yüzeysel olması, saçma motifesi olan kötü adamlara sahip olması ve bir güç fantezisi olması Hiç sorun değil. Ve tabii ki buradaki düşmanlardan kastım daha çok aradaki ufak düşmanlar. Ama aynı zamanda bir problemdi. Problemlere geçmeden serinin iyi yaptığı şeylerden de bir bahsedeyim istiyorum. Serinin başlangıcı kesinlikle en iyi diyebileceğim kısımlardan. Çünkü bize Sung Jin-woo'nun ne kadar insansı olduğunu gösteriyorlar ki özellikle güçsüzlüğüne ve korkularına rağmen saksıyı çalıştırıp taştaki bilmece bozması yönergeleri çözmesi falan derken o sahnelerde gerçekten kork korktuğunu, endişelendiğini anlayabiliyorduk. Ve her şey sona ereceği vakit neden böyle bir şey yaptım ki pişmanlığını da o kadar iyi ve hoş anlatmışlardı ki seri duyguları yansıtmakta bu kadar başarılı olsaydı çok daha zevk alarak okuduğum bir iş olabilirdi. Bunlara ek olarak aradaki şakalar, komedik diyaloglar da gayet hoştu. Hepsi değil ama bazıları yani. Ki anlamadığım şekilde bunu animeden çıkarmışlar ve hoşuma gitmedi. Seri ne kadar edgy yaparsak o kadar iyi demişler sanki. Tabii ki de bu giriş haricinde seri gayet iyi ilerlese de klişeler ve plot armor'lar fazlasıyla arttığı için seri yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlıyor. Başta da dediğim gibi güzel bir çizer ve iyi fightlarla beraber bayağı uzun bir süre beyindeki o düğmeyi kapatıp gayet güzel okunabilir oluyor. Geçit konsepti Solo Leveling ile popülaritesinin zirvesine ulaştı desek bile başka dünyaların varlığı her zaman insanoğlu için ilgi çekici bir hikaye konusu olmaktan çıkmadı elbette. Ve seri gerçekten çok kötü olmadığı sürece bu konsept her türlü çalışabilecek bir konsept. Seriyle ilgili en büyük problemlerim ana karakter ve hikaye ile ilgili. Hikaye gerçekten belli bir raddeden sonra yan ilerle, yan ilerle, yan ilerle şeklinde gidiyor. Hop araya bir de böyle Dungeon Mungeon serpiştirdik mi? Tamam. Bu durum da normalde problem olmazdı ancak Solo Leveling o kadar fazla güçlü olduğunu düşünmemizi istediği karakteri önümüze atıp sonra Sung Jin-woo tarafından ezdiriyor ki artık ne zevki ne manası kalıyor. Mesela abi Jeju Adası arkında şu adamı gösterdiler. Japonya'nın en iyisi, dünyanın en iyilerinden biri. İşte Kore'deki avcıları tek başına tokatladı. Dedim hayda adam çok güçlü lan. Adam çok güçlü ha. Herhalde güzel bir kapışma göreceğiz falan diye düşündüm. Ama sonra Hunter x Hunter'daki Meruem'den hallice karınca gelip adadaki herkesin eline vermeye başladı. Yani temelde demek istediğim şey o kadar fazla karakter boş bir şekilde hikaye güçlü olarak tanıtıldı ve sokuldu ki ana karakter hariç kimin güçlü olup olmadığını belirlemek gerçekten çok ince bir çizgi olmaya başladı. Ve hikayenin büyük bir kısmında da kendime şunu sordum. Abi bu karakter enflasyonu niye bu kadar fazla? Hiçbirinin yararı olmuyor ki. Arkada döndürülmeye çalışan politik muhabbetler de bir o kadar kolay kaçılmış gibi hissettiriyordu ki normalde serilerde savaşlardan daha çok keyif aldığım bu kısımlarda sıkılarak okudum. Ki bunlarla beraber pacing'i de bozmuş oldular zaten. Yani tempoyu. Diğer bir taraftan hikayenin başında o sevdiğim insancıl duygulara sahip Sung Jin-woo duygularını o kadar kısa zamanda kaybedip derinliği olmayan ve karakteri gelişmeyen, geliştiyse bile zerre hissettirmeyen bir karaktere dönüştü ki bu beni çok rahatsız ediyor. Bazılarınız için duygusuz karakter çok daha iyidir. Ama benim için öyle değil çünkü izlemekte ya da okumakta herhangi bir zevki kalmıyor bu karakterlerin. Devam edecek olursak Sung Jin-woo hakkında diğer bir konu ise duygusuzlaşmasının haricinde serinin başında annesinin hasta olup onu iyileştirmek zorunda olması haricinde herhangi bir zorluk görmemiş olması neredeyse.
Bir duvarla karşılaştığında sistem onu bu duvarın üstünden çok kolay bir şekilde atlatacak yollar buluyordu. Buna argüman olarak gelecek olan savaşa hazırlanması gerekiyordu vesaire diyebiliriz belki ama nihayetinde gene fazlasıyla zayıf hissettirdiğini söylemek zorundayım. Serinin sonlarına doğru zaten karakterimiz üç tane tanrısal varlığı yani lordlardan üç tanesini tek başına yeniyordu. Hatta öyle ki zorlandığını söylemek bile zor olabilir bu konumda. Ki zorlanmaması zevk unsurunu benim için o kadar fazla düşürmüştü ki orada e, tamam abi yenecek zaten niye okuyorum ki olayına gelmiş oldu hikayenin o kısmında. Ve abi tabii ki de hayır, güçlü olması zorlanmamasına bir bahane değil ya da yaklaşan savaşa hazırlanması için ekstra bufflanması da buna bir bahane değil. Çünkü abi arkama baktığımda Sung Jin-woo'nun yenildiği herhangi bir senaryo aklıma gelmiyor. Yanlışım varsa düzeltin. Sanırım bir kere kulenin başına neredeyse ölecek hale gelmişti ama onun haricinde başka da bir şey yoktu. Ki dediğim gibi güçlü olması buna bir bahane değil. Her karakterin kendi içinde ya da çevresinde çektiği zorluklar olabilir. Bu karakterlere en güzel örneklerden biri Mob Psycho yüzdeki Shigeo. Ki Shigeo dediğimiz karakter kendi evrenindeki muhtemelen güçlerinin sınırı olmayan en güçlü karakter diyebileceğimiz bir karakter. Ama buna rağmen hala kişiliğinde gelişmesi gereken noktalar var. Yani anlatmaya çalıştığım şey karakter sırf güçlendiği ve güçlü olduğu için sosyal becerisi, kişiliği ya da başka bir şey bir anda gelişmiyor. Öyle olmaması gerekiyor bence. Çok yapmacık hissettiriyor yani. Daha güce yönelik bir örnek olacak. Çok benzer yerden gireceğim ama abi One Punch'ta yan karakterlerden biri olan Goro'yu ele alalım. Abi adam güçleniyor güçlenmesine de bunun bedelini çok güzel bir şekilde ödüyor. Kaç kere hastanelik olup tekrar ölümden döndüğünün haddi hesabı yok. Ki bu da onu izlemeyi zevkli kılan şeylerden biri benim kanımca. Bir anime örneği daha verecek olursam Shijou Saikou no Deshi Kenichi. Seri gayet basit bir formüle sahip olsa da Kenichi'nin gerçekten bölümden bölüme bir gelişme kat ettiğini ve bu gelişmeyi gerçekten efor sarf ederek kazandığını görebiliyorduk. Ve son olarak bir manhwa örneği verecek olursam Revival Hunter. Solo Leveling'de oldukça benzer bir konsept olmasının yanında karakterimiz ReZero'dan hallice checkpointlere geri dönebilen bir karakter haline dönüşüyor. Yani ölümden dönümü var. Ve bu yeteneği kullanırken ne Subaru kadar çekingen ne de Sung Jin Woo kadar rahat. Katlandığı zorluğu, duyguları, amaçları olan bir karakter olduğunu hissedebiliyorsunuz. Üstüne üstlük mentorları olması da hikayeye ayrı bir hava katıyor ve bence olması gereken bir etken. Bir karakterin her şeyi kendi başına başardığını görmek gerçekten çok zevksiz. Verdiğim örneklerin birbirleriyle belli yerlerde bağlı, belli yerlerde ise bağımsız olmasından hariç bunların hiçbirinin neredeyse Solo Leveling'de olmaması beni çok rahatsız ettiği için serinin bu departmanının gayet zayıf kaldığını düşünüyorum. Ve evet, ben düşünüyorum. Yorumlarda gelip bana göre değil ya da soloya ortalama diyen de ne bileyim diyebilirsiniz yani. Beklerim. Belirttiğim bu ve bunun gibi noktalar yüzünden seri belli bir bölüm sayısını geçtiğinde gerek karakter gerek hikaye yönünden anlamsızlaşıp sadece göze hitap eden bir şeye evrildi ki konu çok daha iyi bir şekilde işlenebilirdi bence.
Buraya kadar izledikten sonra e sen demek ki güçlü karakter sevmiyorsun diyecekler içinse hayır, öyle değil abi. Aksine güçlü karakterler genelde hikayeyi ilginç yapan ve ilerleten etmenlerdir. Ya da plot device'lardır diyebilirsiniz. Bunlar en güzel örneklerden biri Jujutsu Kaisen'deki Gojo ya da One Punch'taki Saitama. İkisi de güçlü, komedik ve hikayenin odağında olabildiğince az bulunan karakterler. Çünkü hep onları görüyor olsaydık muhtemelen hikaye ilerlemesi olması gerekenden hızlı ve anlamsız olurdu. Solo Leveling'i sıkıcı ve tahmin edilebilir yapan en büyük etkenlerden biri Sung Jin-woo'nun ana odakta ve hikayeyi sürdürebilecek tek karakter olması. Evet abi, çünkü gerçekten lordlarla savaşabilecek başka bir karakter yok. Yok yani, yapmamışlar. Belki babası derdim ama o da çok işe dahil olmuyor aslında. Beğendiğim, beğenmediğim, iyi olan şeyler, olmayan şeyler hakkında bir liste yapmadan önce anime hakkında iki üç tane yorumum olacak. Anime büyük oranda manhwa odaklı gidiyor olsa da abinin aşırı yumuşak köşeli çizimleri beni rahatsız etmeye başladı. Manhwa'da bu çok daha iyiydi çünkü birazcık daha keskin kenarlı çizimler vardı. Bunun haricinde rahatsız olduğum bir diğer şey ise arada olması gereken birkaç tane komedik diyaloğu gereksiz bir şekilde kestiklerini düşünüyorum. Bu da seriyi çok çok daha ciddi bir şekilde göstermek istemelerinden kaynaklı muhtemelen. Bunları bir kenara attığımda gerçekten başarılı bir adaptasyon işi çıkardıklarını söylemek mümkün. Özellikle Hiroyuki Sawano'nun müziklerden sorumlu olması çok ayrı bir olay zaten. Ve tabii ikinci sezon duyurulmuş, vatana millete hayırlı olsun. Bakacağız artık, izleriz herhalde, bilmiyorum. Burada bahsettiğim şeyleri çok kısa bir şekilde maddeler haline getirelim istiyorum. E bu maddeler benim için Solo Leveling'in neden ortalama bir seri olduğunu belirten maddeler. Hoşuma giden şeyler kesinlikle hikayenin girişiydi. Bunun yanında karakterler gayet hoş hissettiriyordu. Çizimleri de artılara ekleyebiliriz. Çok kafa yormadan okuyabileceğiniz güzel bir aksiyonu da söyleyebilirim elbette. Ama eksilere gelecek olursak harcanmış bir hikaye, daha detaylı olabilirdi bence. Ara sıra yapılmaya çalışan politik oyunlar üstünden temponun çok düşmesi, anlamı olmayan çok fazla karakterin tanıtılması, karakter gelişiminin zayıf olması ve genel anlamda karakter güçlenmesini iyi hissettirmemesi ki çok yavan olduğunu düşünüyorum. Tempo problemi var dediğimi biliyorum ama seri ona rağmen fazlasıyla hızlı abi. Ve bu açıkçası aceleye getirilmiş gibi hissettirilmesine sebep oluyor. Solo Leveling hakkında düşüncelerim böyleydi. Bu videoyu izledikten sonra güç fantezileriyle alakalı bir problemim olduğunu düşünmeyin. Absürt güçler iyi açıklandığında ya da düzgün bir şekilde karaktere verildiğinde bu gücün kullanıldığını ve düşmanların yok edildiğini görmek çok zevkli bir olay bence de. Baktığınızda favori animem olan Gurren Lagann'da bile bu güç fantezisinin olduğunu görmek çok zor değil. Bölüm birdeki bu robottan serinin sonundaki devasa evren boyutundaki robotta geçişten bahsediyorum yani daha ne kadar absürtleşebilir. Ama tek bir fark var. Gurren Lagann bunu hissedilebilir ve kademeli bir şekilde yapıyor. Ve bu da onu kendi içinde tutarlı yapıyor. Bu arada bundan sonraki videomu merak edenler için Solo Leveling videosunu yayınlamamdan muhtemelen bir ya da iki hafta sonra tam da örneğini verdiğim Gurren Lagann'ın incelemesinin rework yemiş halini sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle üyeleri açmayı düşünüyorum çünkü tohumda birkaç video olsa da şu an için birazcık sıkıntılı bir dönemdeyim. Hemen hepsini Hafta hafta paylaşırsam muhtemelen sonrasında kendimi diğer videoları yetiştirmek için çok zorlayacağım. Kaldı ki yazın çalışmak için evde olmayacağımdan bahsetmiyorum bile zaten. O açıdan bakarsanız videoları birazcık daha açık aralıklarla paylaşmayı düşünüyorum. Paylaşacağım videolara erkenden erişmek isterseniz katılla üye olabilirsiniz. Ha yok çok fark etmez diyorsanız da zaten iki hafta <laughs> beklersiniz. Problem yok diyorum ve Enes kaçar. Bay bay.
Do the impossible, see the invisible. Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.